Son zamanlarda en çok konuşulan konulardan bir tanesi, en çok gelen sorulardan bir tanesi de kök hücre.
Evet.
Evet, ortopedi ve travmatoloji uzmanı operatör doktor Ahmet Özyazgan. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba hocam, hoş bulduk. Bu nazik davetiniz için teşekkür ederim.
Gelen sorularda hep şu var. Bu kök hücre nedir? Nereden alınıyor? Başkasından mı, bizden mi? Nasıl elde ediliyor?
Şimdi kök hücre öncelikle kişinin kendi hücresinden otolog olarak yapılan bir tedavi şekli. Sedasyon altında, ameliyathane şartlarında, steril şartlarda hastamız gözlerini kapatıp rüyasını gördüğü esnada tam şu kalemin ucu inceliğinde incecik iğnelerle göbek bölgesinde özellikle hanımefendilerin doğumdan sonra spor da yapsa, diyet de yapsa atamadığı dirençli karın yağlarını çekerek alıyoruz. Hem zayıflatıyoruz hastamızı, hem şekillendirip inceltiyoruz, hem de aldığımız bu yağları saflaştırılmış kök hücre haline getirip hastamızın problemli olan bölgelerine nakil yapıyoruz. Örnek veriyorum. Diz eklemini ben kapının menteşesine benzetiyorum. Kapının menteşesi gıcırdadığı zaman tepesine bir damla yağ damlatsanız nasıl gıcırdaması kesilirse biz de karın yağlarının kayganlaştırıcı etkisini kullanarak oluşturduğumuz kök hücreyle hastamızın birbirine sürtünen ve protez takılma ihtiyacı olan diz veya başka eklemlerini kayganlığını arttırarak, sürtünme katsayısını ortadan kaldırarak hastamızı ameliyatsız bir şekilde kök hücre tedavisiyle iyileştirmiş oluyoruz. Yani şu kadar incelikte iğnelerle alıyoruz, bu kadar incelikteki iğnelerle geri veriyoruz. İğneyle alıp iğneyle verdiğimiz için hiçbir yeri kesmemiz, biçmemiz, dikmemiz, dikiş atmamız, protez takmadığımız için protez yıpranıp da tekrar protezin revizyonu değiştirilmesi gibi meşakkatlerden hem hastayı hem de hastanın yakınını kurtarmış oluyoruz. Günümüzde biliyorsunuz hocam en değerli şey zaman. Artık modern şehir yaşamında insanlar bir yerden bir yere giderken neredeyse günün yarısını harcıyorlar. Düşünsenize açık bir cerrahi ameliyat oldunuz. Ameliyattan sonra işlemler bitiyor mu? Hayır, esas hikaye ondan sonra başlıyor. İşte hastanın dikişiydi, pansumanıydı, ilacıydı, kontrolüydü, röntgeniydi, fizik tedavisiydi. Eğer revizyon değiştirilmesi gerekiyorsa o protezin, platinin ki gerekecek. Bir daha bir daha hastayla birlikte hasta yakınının da en az yüzlerce defa hastaneyle ev arasında mekik dokuması gerekirken biz hastamızı baştan hiç ameliyat etmediğimiz için, kök hücre tedavisiyle protez platin takmadığımız için, yıpranan ortada da bir şey olmadığı için bir daha bir daha hastaneye gitmesine, tekrar revizyon olmasına da gerek kalmadan hastalarımızı tek seansta iyileştiriyoruz.
Evet, peki bu kök hücrelerin kullanım alanları nelerdir? Yani her yerde kullanılabiliyor mu? Şimdi bazı yerlerde biz biliyoruz işte Yüzde uygulanabiliyor.
Evet.
Dizlerde uygulanabiliyor. Herhalde bu fıtıklarda da kullanılıyor.
Evet, bel ve boyun fıtığında şu anda çok sık talep gören bir uygulama, kök hücre uygulaması. Çünkü Türk toplumunda biliyorsunuz hocam, erkeklerimiz ağır yük taşıdığı için bel fıtığı maruziyeti altında. Hanımefendiler işte çocuk emzirme, ev işi yapma, temizlik yapma gibi sebeplerle ve biliyorsunuz plaza hastalığı, bilgisayar, klavye, mouse üçgeninden dolayı insanlar artık boyunları belirli bir bölgede çalıştıkları için bir süre sonra ellerinde uyuşma oluyor. Uyuşma, karıncalanma, elektrik çarpması, kuvvet kaybı boyun fıtığında çok sık görülen şikayetler. Bel fıtığında ise kalçadan aşağıda dizlerde ve ayaklarda uyuşma, karıncalanma, elektrik çarpması, kuvvet kaybı gibi çeşitli şikayetler olabilmektedir. Kök hücre işte hastane ve sağlık kurumuna olan ihtiyacı azaltan bir uygulama. Bu sayede ameliyatsız, narkozsuz, bıçaksız, protezsiz, platinsiz, kansız, dikişsiz bir şekilde iyileştiriyoruz. Biraz önce arz ettiniz hocam. Diyelim ki bir hastamız var ki Türk toplumunda çok sık görülen bir rahatsızlıktır. Diz kireçlenmesi. İnsanlar Müslüman Türk toplumlarında dizlerini çok sık kullanırlar. İbadet ederken hanımefendileri çok titiz biliyorsunuz. İşte halı silme hareketinde dizlerini koyarak iş yaparlar. Erkekler de çok ağır yükler altına giriyorlar. Takdir edersiniz ki normal şartlar altında, klasik tıptan bahsediyorum. Diz kireçlenmesi için bir seferde hastaneye gider hasta ve hastaya diz protezi yapılması gerekir. Hastanın takdir edersiniz ki bir nekahat evresi var. İşte hastanede bir süre yatıyor, bir süre evde yatıyor. Daha sonra fizik tedavi, dikiş, kontrol süreci başlıyor. Arkasından diyelim ki aynı hastanın boyun fıtığı da var. Farz edelim ki. Bu 6 ay bir sene geçip iyileştikten sonra dizleri hastamız tekrar hastaneye müracaat ediyor ve hastanın boyun fıtığı için ayrı bir cerrahi işlem planlaması ve işlem tesis edilmesi gerekiyor. Fakat kök hücre tedavisiyle artık günümüz teknolojisinde bu 2 veya 3 rahatsızlığı kombine olarak birlikte yapabilmek mümkün. Nasıl mümkün? Çünkü hastalardan numune alınıyor biliyorsunuz. Göbek bölgesindeki yağlardan, kıkırdaklardan ve kemik iliklerinden numune alınarak hastamıza kök hücre uygulamasını biz klinik olarak birlikte yapabiliyoruz. Farklı branşlardan hekimler birlikte çalışıyoruz. Hem beyin cerrahı çalışıyor, hem ortopedi uzmanı çalışıyor, hem plastik cerrahi ve estetik uzmanı birlikte vazife yapabiliyorlar. Kombine problemleri olan hastalar birlikte 3 tane cerrahın eylemiyle aynı seansta işlem yapılabiliyor.
Fakat hastadan hastaya değişmekle birlikte bu hastalar tekrar kontrole çağrılıyor, kontrolleri yapılıyor. Buna göre işlem tesis edilebiliyor. Bu da hem vakit tasarrufu olmuş oluyor, hem de yurt dışından gelen hastalar için konuşuyorum. Diyelim ki Almanya'da yaşayan birçok hastamız var. Gurbetçi Türk vatandaşları çok ağırlıklı yaşıyorlar.
Evet, çok sorular gelmiş şimdi. Yani yurt dışından geleceğiz.
Evet.
Kaç günde bu işi çözebileceğiz? Hemen 1-2 günde olabiliyor mu? Gidilebiliyor mu? Bizim kaç gün kalmamız lazım?
Şimdi ben provasını yapabilirim isterseniz.
Hep bu sorular soruluyor. Aha.
Diyelim ki hafta başı pazartesi günü misafirlerimiz, hastalarımız uçak biletlerini almayı tercih ediyorlar. Arkasından muayenesini oluyor hastamız. Muayenede kafasına takılan bütün soruları A'dan Z'ye kadar soruyor. Kök hücre uygulamasına kendisi karar verdiyse eğer ve biz de uygun gördüysek tabii ki hastamızı steril, hijyenik ameliyathane şartlarına indiriyoruz. Hastamız gözlerini kapatıp rüyasını gördüğü esnada tam şu kalemin ucu inceliğinde incecik iğnelerle, küçük kanüllerle hastamızın göbek bölgesinde var olan fazla yağları çekerek alıyoruz. Hem zayıflatıyoruz hastamızı, hem şekillendirip inceltiyoruz. Hem de aldığımız bu yağları saflaştırılmış kök hücre haline getirip hastamızın problemli olan bölgelerine ince iğnelerle nakil yapıyoruz. Yurt dışı hastaların şöyle bir avantajı var. Yurt dışı sigorta şirketleri kök hücre uygulamasını karşılıyor.
Evet, peki bu kök hücre yağları alınıyor dediniz. Yağlardan, göbek yağlarından elde ediliyor benim anladığım kadarıyla.
Evet.
O bir seferde elde ediliyor mu yoksa bu bir kere alındıktan sonra saklanabiliyor mu? Defaatte uygulanabiliyor mu yoksa bir kere aldınız, bir kere de bütün ne kadar alacaksınız?
Hocam çok sık sorulan bir soru. <clears throat> Teşekkür ederim yönelttiğiniz için. Şimdi nasıl tüp bebek tedavisinde sperm ve yumurta -127 derece sıvı nitrojen içerisinde saklanabiliyorsa, özellikle <clears throat> vakit darlığı yaşayan misafirlerimiz, hastalarımız için biz hastalarımızın kök hücrelerini 5+5 sene protokol yaparak saklayabiliyoruz. Mesela geçen Avusturya'dan bir hastam geldi. Bana 3 sene önce kök hücre yaptırmış ve günübirlik geldi neredeyse. Yani sabah geldi, gece yarısı sabaha doğru geri döndü. Çok yoğun çalışan bir iş adamı. Dedi ki benim eski rezerv dokularımı çıkartın. Benim yeni bir rahatsızlığım var. Omuzunda bir donuk omuz rahatsızlığı vardı. İşte saçlarını tarayamıyordu. Rahat rahat kulaç atamıyordu. Hasta daha önce bana kireçlenme rahatsızlığı sebebiyle gelmişti. Bir kere boyun fıtığı, bel fıtığı sebebiyle gelmişti. Yani uzun lafın kısası hastamıza tek sefer numune alarak defalarca çoklu sefer uygulama yapabiliyoruz. Yani tek sefer alınan numune saklanabiliyor. Bu alınan numuneler defalarca hastalarımıza tatbik edilebiliyor, uygulanabiliyor. Ama bunu kendilerinin talep etmesi gerekiyor. Yani standart bir uygulama değil çünkü bu ekstra bir maliyeti var. Bir de arşivleme sorunu var. Biz bunu kamuya bildiriyoruz. Bu kişinin kendi onayıyla, kendi istemiyle yapılan bir işlem. Kök hücre şu anda tıbbın geldiği son nokta.
Daha da ilerleyen bir tedavi şekli. Yurt dışında da çok sık uygulanan bir tedavi şekli. Biraz önce arz ettiniz hocam, cilt gençleştirme için düzenli bir şekilde yapılan bir uygulama. Yani hastanın cilt gençleştirmesi için özellikle kırışık bölgelerin giderilmesi, saç gürleştirme için yapılan bir tedavi şekli. Kozmetik sebeplerle şu anda özellikle estetik uygulamalarda silikon meme protezi ve popo protezini tarihe gömecek bir uygulama oluştu. Şöyle ki artık kök hücre tedavisiyle göbek bölgesinden alınan yağlar vasıtasıyla hastamızdan herhangi bir kesi izi olmadan, dikiş izi olmadan hastalarımıza plastik cerrahımız vasıtasıyla estetik uygulamalar yapılabiliyor. Düşünsenize bir hanımefendi, kadınlar duygusal varlıklar biliyorsunuz. Bir silikon meme protezi yaptırmak istiyor ve burasında kocaman bir dikiş izi var. Ben bunu kabul etmiyorum açıkçası. Fısalmış bir balon gibi düşünün meme dokusunu. Bunun içerisinde kök hücreleri nakil yaptığımız zaman meme dokusunu gençlik günlerindeki gibi daha diri, daha canlı ve daha genç görünümlü yapabiliyoruz. Üstelik herhangi bir silikon protez takmadan. Çünkü bu takılan protezlerin biliyorsunuz bir yaşam ömrü var.
Ömrü var tabii.
Silikon protezin patlama gibi bir riski var. Kimyasal emisyon riski var ve kişinin sağlığına zararlı olabilir. Bu kişinin kendi hücreleri, kök hücreler içerisinde bir gram bile ilaç ya da kimyasal madde olmadığı için hiçbir alerjik reaksiyon veya yan etki riski yok. Yani kişinin kendi hücrelerini kendisine tekrar nakil yapmış oluyoruz aslında.
Benim anladığım şu. O zaman bu işte yüze dolgular yapılıyor, işte bir sürü enjeksiyonlar, vitaminler vesaireler, ameliyatlar, bunlara hiç anladığım kadarıyla bu yöntemle, kök hücre yöntemiyle gerek kalmıyor.
Evet.
Yağdan aldığımız göbek yağından hem kendi otojen, kendi dokusu hem zararsız.
Evet hocam. Kesinlikle. İçerisinde bir gram bile ilaç ya da kimyasal madde yok bakın.
Peki bu daha mı uzun ömürlü oluyor bu dolgulardan vesairelerden muhtemelen daha...
Takdir edersiniz ki yani bir, şimdi isim zikretmeyeyim, yüz bölgesine veya işte jawline denilen işte çene bölgesine veya meme ve popo bölgesine yapılan sentetik dolgu uygulamaları var. Bu dolgular sonuçta kimyasal bir ilaç takdir edersiniz ki. Fakat kişinin kendi hücreleri olduğu için vücut onu yabancı olarak algılamıyor. Vücut onu kendiliğinden algılıyor ve bu sayede hastalarımız daha uzun ömürlü tedavi olabiliyor. En çok tercih edilen branşlardan birisi de hocam bizim üroloji uzmanı bir arkadaşımız var aynı klinikte çalıştığımız. Özellikle şeker hastalarında, diyabet hastalarında göbek bölgesindeki aldığımız yağların toksik etkisi ortadan kalktığı için hastalar insülinden şeker hapına geçebiliyorlar. Yani 3 şeker hapı kullanan 2 hapa, 2 hap kullanan da tek hapa dönebiliyor.
Evet.
Bu hastalarda erektil disfonksiyon dediğimiz erkeklerde iktidarsızlık problemi, sertleşememe sorununu kök hücre tedavisiyle üroloji uzmanımız çözebiliyor.
Bu da şu anda ciddi bir gelişme. Çünkü normalde sertleşememe probleminde biliyorsunuz bir penil protez takılıyor. Yani penis protezi uygulaması rahat gibi olmasına rağmen bence kullanımı rahat olmayan bir uygulama. Çünkü sonuçta bir vücuda yabancı bir cisim takılıyor ve bir süre sonra hem değiştirilmesi gerekiyor hem de kullanımı pratik olmayan bir uygulama. Kişinin kendi hücrelerinden şeker hastalığını ve erektil disfonksiyon problemini de aynı seansta birlikte çözebiliyoruz.
Hocam çok teşekkür ederim. Çok değerli bilgiler.
Rica ederim.
Yani bu kök hücre ve organik olarak kendinden alınıp vücudun kalıcı olarak hiç zararı olmayan yapılan uygulamalar alındığı yerde de faydası oluyor, konulduğu yerde de faydası oluyor.
Sağ olun, var olun hocam. Evet.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok değerli bilgiler. Çok istifade ettik. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. İyi yayınlar dilerim.
Evet.
Hoşça kalın.